Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Evet, ilk ürünümüz, porselen altılı kahve fincan takımı, 150 lira. Döküm granit sahan 20 cm, adet fiyatı 110 lira. Çelik süzgeçli cam demlik, 65 lira. Düdüklü tencere 7 litre kapasiteli, 250 lira. Arkadaşlar lütfen emeğe saygı için videoya beğeni atmayı unutmayın. Önümüzdeki hafta hangi ürünlerin gelmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Lav şekerlikli çay takımı 12 parça, 100 lira. Emaye çaydanlık, 250 lira. 2000 watt ıslak ve kuru süpürge, 650 lira. Silikon kepçe seti altılı, 250 lira. Döner bambu standlı, 5 parça porselen baharat takımı, 200 lira. Rak saç kurutma makinesi 1000 watt, 110 lira. Sani dikey mini süpürge, 300 lira. 18 santim granit sahan, 110 lira. Metal kapaklı cam sürahi, 100 lira. Geniş çantalı sehpa, gazetelik, 150 lira. Balkon ve mutfak sandalyesi, 300 lira. Dekoratif, pofidik, gri sandalye minderi, 30 lira. Siyah mermer desen masa ve ikili puf, 1200 lira. Ki çekmeceli komodin, 250 lira. Arkadaşlar ürünlerin fiyatları sizce nasıl, yüksek mi? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Üçlü yataklı koltuk, 3000 lira. Ahşap çubuklu ayakkabılık, 80 lira. Cezveli, 4 fincan kapasiteli, Türk kahve makinesi, 750 lira. Üçlü, kelepçeli kek kalıbı, 150 lira. Porselen yuvarlak fırın kabı, 65 lira. Altılı porselen ayaklı kahve fincanı takımı, 250 lira. Akrilik beşli banyo seti, 200 lira. Granit mama tenceresi 16 santim, 85 lira. 24 parça, çatal kaşık bıçak takımı, 180 lira. Orta boy çaydanlık, 170 lira. Mikrofiber çift kişilik desenli silikon yorgan, 180 lira. Bambu kapaklı oval cam kavanoz 500 ml, 80 lira. Beyaz renkli, terlik düzenleyici, 80 lira. Ahşap ayaklı, dekoratif silindir puf, 100 lira. 6 kişilik masa takımı, kahverengi, 850 lira. Köşe koltuk takımı, 3500 lira. Ortopedik sünger, bambu bebek yatağı, 200 lira. Beyaz zigon sehpa, 200 lira.
Blender seti 3 parça, 300 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Lav altılı çay bardağı, 55 lira. Porselen kapaklı, oval fırın kabı, 80 lira. Döküm tart kalıbı, 100 lira. Spatulalı kek fanusu, 130 lira. Turbo saç kurutma makinesi, 300 lira. Kili, akrilik, standlı, fırçalı dikdörtgen sıvı sabunluk, 100 lira. Üçlü granit kek kalıbı, 140 lira. Üçlü su bardağı, 60 lira. Üçlü, bambu standlı, kare porselen sosluk, 100 lira. Seramik salata kasesi, 70 lira. Deterjan hazneli bulaşık fırçası, 20 lira. 400 ml, koruma kılıflı, renkli cam şişe, 50 lira. 6 kişilik, renkli, desenli, porselen kahve fincan takımı, 200 lira. Üçlü kanepe, 2000 lira. Bambu masaüstü ayna, fiyatı 90 lira. Bilardo şekilli duvar saati, fiyatı 350 lira. Peştemal havlu, fiyatı 50 lira. Arkadaşlar umarım katalogdaki ürünleri beğenmişsinizdir. Lütfen videoya beğeni atmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim. Kapşonlu çocuk bornozu, %100 pamuklu, su emici, maymun figürlü, fiyatı 95 lira. Mikrofiber bulaşık kurutma matı seti üçlü, fiyatı 70 lira. Arzum seramik saç düzleştirici, fiyatı 320 lira. Sinbo 1600 watt çelik çay makinesi beyaz, fiyatı 350 lira. Fantom porselen demlikli 1800 watt elektrikli semaver, fiyatı 500 lira. Fakir 2600 watt mor buharlı ütü, fiyatı 400 lira. Banyo seti, fiyatı 90 lira. Dörtlü beyaz havlu seti, fiyatı 250 lira. Banyo halı takımı, fiyatı 70 lira. Kaşıklı cam bal kavanozu 240 ml, fiyatı 45 lira. Üçlü saklama kabı, fiyatı 50 lira. Büyük boy damlatmaz, ahşap standlı 3 parça cam yağlık seti, fiyatı 55 lira. 350 ml kapasiteli termos, fiyatı 100 lira. Buharla pişirici çelik tencere, fiyatı 350 lira. 12 parça 6 kişilik karışık desenli çay bardağı seti, fiyatı 135 lira. Peçetelikli tuzluk ve biberlik, fiyatı 80 lira. 18 parça sunum ve kahvaltı seti, fiyatı 300 lira. Derin tencere 20 santim, fiyatı 115 lira. Dörtlü su bardağı seti 265 ml, fiyatı 30 lira.
Granit çaydanlık takımı, fiyatı 250 lira. Plastik kare saksı 7 litre, fiyatı 20 lira. Oyuncaklı bebek hamağı, fiyatı 300 lira. Halat askılı çiçeklik 20 santim, fiyatı 120 lira. Orta sehpa geniş çantalı, fiyatı 180 lira. Saksılı yapay çiçek, beyaz gül, fiyatı 140 lira. 43'e 43 cm ebatlarında yastık, fiyatı 40 lira. Manuel doğrayıcı, fiyatı 40 lira. Çık pembe portatif uspli blender 380 ml, fiyatı 290 lira. Arnica köpüklü kahve makinesi, fiyatı 285 lira. Akrilik üçlü banyo seti takımı, fiyatı 100 lira. Kili kupa seti, fiyatı 50 lira. Arkadaşlar sizlerde gelmesini istediğiniz ürünleri lütfen yorum olarak aşağıya yazmayı unutmayın. Sizce ürünlerin fiyatları yüksek mi, yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. 24 parça porselen yemek takımı, fiyatı 400 lira. 3 ayaklı metal barbekü, fiyatı 260 lira. Yuvarlak sahan 18 cm, fiyatı 85 lira. Çelik top şeklinde dondurma kaşığı, fiyatı 25 lira. Ahşap saplı merdane, fiyatı 20 lira. Atıştırmalık kabı, fiyatı 15 lira. Yağlık ve sirkelik, adet fiyatı 35 lira. Bambu saplı 5 parça bıçak seti, fiyatı 220 lira. Katlanır masa duvara monte, fiyatı 90 lira. 8 raflı 2 kapaklı çok amaçlı dolap, fiyatı 700 lira. 4 raflı 120'ye 74 santim Montessori kitaplık, fiyatı 250 lira. 2 litre özel koruma kapaklı sıçratmaz mikser kabı, fiyatı 30 lira. Plastik beslenme kutusu, fiyatı 20 lira. Bambu saklama kabı, fiyatı 80 lira. Papatya kağıt havluluk, fiyatı 50 lira. Kolay ütülenir nevresim takımı çift kişilik, fiyatı 210 lira. Bizon puf, fiyatı 250 lira. Kataloğu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.